Efendim, İstanbul Şişli'de minibüs şoförüyle motokuryeler arasında kavga çıktı. Kuryeler kasklarıyla saldırıya geçti. Aldığı onca darbeye rağmen ayakta kalan şoför ise yumruklarla karşılık verdi. Dakikalarca süren kavga diğer sürücülerin araya girmesiyle sona erdi.
Cadde ringe döndü. Minibüs şoförüyle motokuryeler birbirine girdi. Kask darbesiyle yere düşen şoför ayağa kalkınca yumruklarla karşılık verdi. Görüntüler İstanbul Şişli'den. Dün akşam saatlerinde seyir halindeki minibüs şoförüyle bir motokurye arasında yol verme tartışması çıktı. Taraflar arasında gerginlik arttı. Şoför minibüsten inince de kavga başladı. Görüntülerde minibüs şoförü bir kişiyi kovalamaya başladı. Arkasından koşarak gelen kurye ise ona kaskla vurdu. Diğer kurye ise yere düşen adamı tekmeledi. Ancak şoförün pes etmeye niyeti yoktu. Ayağa kalkar kalkmaz o da yumruklu saldırıya geçti. Çevredekiler araya girdi. Taraflar ayrıldı. Dakikalar sonra kavganın ikinci raundu başladı. Bu kez saldırıya geçen şofördü. Kuryeler de kasklarıyla karşılık verdi. Tansiyon bir kez daha yükseldi. Öfkeli adam kasklı kuryeye bir yumruk daha savurdu. Diğer kurye de ona kaskla vurmaya başladı. Bir süre daha devam eden kavga diğer sürücülerin araya girmesiyle sona erdi.